Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teknik soru çözümlerine yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. X ve Y özdeş lambaları halka şekline getirilmiş iletken tele şekildeki gibi bağlanmıştır. K bölgesinde bulunan sayfa düzleminin dik ve içe doğru B manyetik alanı düzgün olarak azaltıldığında lambalar ışık vermeye başlamaktadır. B manyetik alanı düzgün olarak azaltılırken S anahtarı kapatılırsa lambalarla ilgili yargılardan hangisi doğru olur? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Pilsiz devrede akı değişimi sonucunda oluşan akıma indüksiyon akımı denir. İndüksiyon akımını bir hatırlatalım arkadaşlar. İndüksiyon akımı nasıldır? İndüksiyon akımı niye oluşur? Onun mantığını anlatalım. Arkadaşlar bir devreyi böyle halka şeklinde çizelim ve bir manyetik alan içinde olsun. Manyetik alanı içe doğru gösterelim. Peki manyetik alan içe doğru iken arkadaşlar manyetik alanı değiştirdikçe bunu telin üzerinden akı değişir. Akı değişimi sonucu akıyı manyetik alan içerisinden geçen manyetik çizgi sayısıydı. Akı değiştikçe pilsiz devrede arkadaşlar oluşan akıma biz indüksiyon akımı diyoruz ve indüksiyon akımı yönü meşhur Lenz kanununa göre bulunur. Yani manyetik akı artınca artmasını istemez, azaltıcı ona ters yönde, azalınca da azalmasını istemez, onunla aynı yönde oluşan akıma biz indüksiyon akımı diyoruz. Tabii ki arkadaşlar şu halkanın üzerinde oluşan EMK değeri de arkadaşlar eksi delta phi bölü delta t bağıntısından bulunur. Yani birim zamandaki akıdaki değişim hızına biz EMK diyoruz. Ondan dolayı oluşan akıma da arkadaşlar indüksiyon akımı diyoruz. Unutmayalım arkadaşlar, pilsiz devrede akı değişimi sonucunda oluşan akıma indüksiyon akımı ve indüksiyon akımı da yönü Lenz kanunundan göre bulunur. Peki şimdi sorumuza geçelim. Arkadaşlar X ile Y dirençleri aynıymış, yani özdeş lambalarmış. Başlangıçta S anahtarı açık, yani yan taraftaki kabloyu dikkate almayacağız. Sadece X ile Y'nin bulunduğu ortamın içe doğru bir manyetik alan varmış. Peki manyetik alan şiddeti düzgün olarak azaltılıyormuş. Arkadaşlar manyetik alan şiddeti azaldıkça akı azalır. Akının da formülü B çarpı A kadardır. Peki manyetik alan azaldıkça akı azalır. Yani akı değişmiş olur. Akı değişimi sonucunda bu halkanın üzerinde bir EMK ve bir akım oluşur. Peki manyetik alan şiddeti azalınca azalmasını istemez. Dengelemek için meşhur Lenz kanunundan dolayı aynı yönde, yani içe doğru bir manyetik alan oluşur. Bu onu oluşturan arkadaşlar halkadır. Peki manyetik alanın içe doğru olması için meşhur sağ el kuralı yöntemi. Halkanın manyetik alanını hatırlayın. Dört parmak dönüş yönünü, baş parmak arkadaşlar manyetik alan yönünü gösterir. Peki indüksiyon oluşan akım saat yönüne doğrudur. Yani bu tarafa doğrudur. Peki oluşan akım değeri artan mı azalan mı sabit mi?
Arkadaşlar düzgün olarak azaltılıyorsa eğimi sabit, yani sabit bir akım geçer. Peki oluşan akım sabit bir akım hem Y'den geçer hem de X'ten geçip bu şekilde bir turunu tamamlar ve tamamladığında arkadaşlar X lambası da Y lambası da özdeş dirençler olduğundan eşit miktar ışık vermiş olur. Peki manyetik alan düzgün olarak azaltıldığı anda S anahtarı kapatılınca ne olur? Arkadaşlar şu Y ampulünün iki noktası da aynı potansiyel olur. Yani kısa devre olur. Peki elektrik akımından şu noktayla bu nokta, bu noktayı A noktası diyelim. A noktası ise harflendirme metodundan şu noktada A noktası olur. Yani Y ampulünün her iki ucu aynı potansiyel olduğundan kısa devre olmuş olur. O zaman arkadaşlar Y ampulü söner. Peki elektrik akımı uzun bir yolda olsa şuradan geçip mecburen X üzerinden devresini tamamlar. Peki EMK aynıdır. EMK değeri aynı. Eksi delta phi bölü delta T'den EMK değerimiz aynıdır. Birim zamandaki akının değişim hızı aynı. Ohm kanunu vur formülünden ki buradaki arkadaşlar volt yerine artık E yazılır. EMK. Oluşan EMK değeri sabittir. O değişmiyor. Birinci durumda da ikinci durumda da yani S anahtarı kapatsanız da E değeri sabit. Peki Y ampulü kısa devre olunca devrede sadece X lambası kalır. X ampulü kalır. Direnç azaldıkça devre akımı artar. Yani X üzerinden geçen akım değeri de artmış olur. Y cevap şıklarından C şıkkına baksak Y lambası söner ama X lambası kısa devre olduğundan Y direnci X üzerinden geçen akım artar ve lamba daha parlak yanmaya başlar. Cevap şıkkımız C'dir.